Anneciğim.
Ben de sana geliyordum.
Bak bakayım sen bana. Babam bir şey yaptı yine değil mi? Delireceğim ya. Ne oldu anlat bakayım.
Boş ver şimdi babanı. Beni şöyle gönlümce eğlenebileceğim bir yere götür. Hadi.
Hayatımda duyduğum en iyi teklif bu. Leydim. Gidelim.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bize iki kişilik bir masa. Kutlamaya değer bir masa olsun ama.
Tabii efendim, hemen.
Neyi kutluyoruz?
Vallahi ben şirkette kazanmamı ve mağdur olan insanlara muhteşem bir tazminat vermeyi kutluyorum. Ya sen?
Ne bugünü ne yarını. Sadece bu geceyi.
O zaman bu gece başlasın sultanım. Hadi.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler. Güzel mekan değil mi? Teşekkürler. Şerefe.
Bana bak. Çok güzel kızlar var etrafta. Kaldırsana bir tanesini dansa. Ay. Hepsi bir içim su. Gençlik işte.
Gerçekten mi ya? Alınmaz mısın? Kaldırayım mı?
Ne alınacağım canım? Ama en güzelini.
Ayıp ediyorsun. Söz. Sizi yalnız bırakıyorum o zaman biraz.
Tamam. Aa.
Mekanın en büyüleyici, en biçim su hatunu. Bu dansı bana lütfeder misin?
Hay hay.
Şşş, tamam tamam, milleti uyandıracaksın şimdi.
Ne oluyor ya? Hayrola? Ne oluyor bu saatte? Nereden geliyorsunuz siz?
Ne var ya? Oğlumla birazcık eğlenmeye çıktık.
Evet.
Hiç utanmıyorsun değil mi anne? Yakışıyor mu hiç bu yaşta sana?
Senin gibi bu gencecik yaşta evde çürümekten iyidir herhalde. <laughs>
<laughs> Gel çıkarayım seni, gel gel.
Ay dur yavaş.
Tamam.